Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Erkuş. Bugün yapay zeka dersimizin Matlab Onramp uygulamasındaki 12. modülle devam ediyoruz. Hadi başlayalım. İlk tanıtım videosuyla başlıyor yine.
All the scripts you've seen so far execute commands in order from beginning to end.
İzleyelim bakalım bize neler diyecek.
But what if you only wanted to calculate the square root if x is positive? You could take out this line when x is negative, but then you'd need to add it back when x is positive.
Bazı şeyleri ilk kullanabilir, sonradan kullanamayabilirsin.
Instead, the code itself will determine if x is positive and behave accordingly.
Yani olursa diyor, if else'ye döndü.
Now, if x is positive, this condition is true and all the code will be run.
Aynı yine C Sharp'taki uygulamalarımız gibi. Eğer diyor bu işlem x değeri diyor bundan büyükse diyor if olsun diyor.
And if x is negative, then the condition is false, and this line of code is skipped.
Değilse diyor else dönsün diyor. Uygulamadan çıksın diyor.
This if statement is one way you can control the flow of your program.
Kodu kapatsın diyor. End de sonlandırıyor orada. O şekilde anlatmış.
If else blocks execute just one section of code from two options, or more.
Yani burada x yerine x4 yazıyor. Büyük müdür bundan diyor. Evetse if de duruyor.
Sometimes, instead of skipping the code, you want to repeat a set of commands multiple times.
Sonra kodu kapatıyor. Eğer değilse else'de çıkıp kodu kapatıyor.
If you start copying, pasting, and modifying the code, it's probably time to use a loop.
O şekilde anlatabilirim yani. Zaten bizim bölümümüz olarak C Sharp olsun, kodlamalarda olsun bunları işlemiştik.
The most common kind of loop is a for loop, which uses the for keyword.
Burada da for döngüsü var. For döngüler de olurdu genelde C Sharp'ta.
The block of code within the loop will be repeated multiple times.
Burada da büyük ihtimalle buradan üzere gideceğim.
In the first pass of this loop, the value of x is 1. In the second pass of the loop, the value of x is 2, and so on.
Mantık aynı. İşlemler de aynı neredeyse. Sadece soruların yazım şekilleri farklı.
For each pass, x changes value, stepping through each value in this vector.
Kullanım amaçları, yerleri.
Once x gets to the last value, the loop executes one last time with the final value and then moves on. If your code is very simple, like just calculating the square of a bunch of numbers, you probably don't need to use a for loop. Remember that MATLAB works with arrays naturally, so you can use MATLAB's array capabilities to write clean code without having to use a loop.
Noktayı da kullanırsan diyor. Karesi diyor.
For cases when it's not so simple, for loops give you a way to repeat a set of tasks across collections of data.
Yine for'a geldik. For x döngüler. Videoyu tanıtım videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dersimize geçelim artık. Zaten soru üzerinden daha net bir şekilde anlarsınız siz de. Hazır bir şekilde bize tablo geldi. Pilot olarak bir geldi. Kodlarımız geldi. Workspace kısmımız da dolu mu? Boş. Çalıştıralım burayı. Workspace kısmımız geldi şimdi. Tablomuz bu şekilde. Daha demin boştu. Bütün kodu zaten daha önceden bizim yaptığımız gibi her şeyi yapmış. Sadece döngülere geri döndük. Aynı şu rand'da yaptığımız gibi rand'da o grafikten olduğu yerdeki gibi sadece eğer bu döngü diyor büyükse bundan diyor if olsun diyor. Değilse else olsun diyor. Koddan end diyerek çıkış yapsın diyerek anlatmış bize. Biz de buradan istediği şey ne arkadaşlar, ona bakalım.
DO plotun diyor 1 olsa diyor. Burasının diyor. Task 1 değil mi orası? Aynen. Yok, task 1 buraymış arkadaşlar. Plot değişik. Tamam, buranın diyor if yapsak burayı. Burayı if yapsam diyor. Do plot diye geldi zaten. Bunları da diyor 1'e eşitle diyor. Sonra diyor kodu diyor sonlandır diyor. If end, if else gibi düşünün. C Sharp'ta bunda da if end olarak. Test edelim çalışıp çalışmadığını arkadaşlar. D plot 1 dedik. End. Kodumuz çalışır halde. Tekrardan task 2'ye geçebiliriz arkadaşlar. Task 2'de bizden ne istiyor? Task 2'den bizden istediği de if'ten sonra diyor code not diyor. Eğer diyor bu şekilde çalışmazsa diyor. Yani şu kodu end'den sonra buraya girsek onu alt alta yazmış, şey altına yazmış çünkü oraya sığmayacaktı büyük ihtimalle. Ondan dolayı öyle yapıyor. Bu zaten element diye bir klasör şeyimiz var bizim database'imiz. Lityumların, argonların daha önce de olduğu gibi, yani bu taraftaki tablodaki gibi. Workspace kısmında da zaten onların tablosu var. Element diye. Bizden istediği şu an olarak tam olarak bu. Biz bunu bir test edip çalıştıralım. Eğer yanlış bir şey olursa daha net anlamamız için zaten geri döneriz. Büyük ihtimal hata alacağız. Direkt bunu yazdırmazlar. Aynen. Sıfırda hata yazmış. Bizim onu çevirmemiz lazım. End sonlandırmamamız lazım bizim. İlk başta else deyip sonra bunu kodu buraya tekrar yazıp bunu buradan silersek sonra sonlandırırsak kodu ilk başta if'e gidip buraya döndürecek. Eğer burası değilse else'e gelip end'le sonlandırıp çıkacak. Test edelim bakalım. Tamam. Şimdi doğru arkadaşlar. <clears throat> Burasının kısmı future progress kısmı. Buraya mı yine oraya mı?
Future ne demiş burada? Soruyu anlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Size de daha net bir şekilde anlatmak için. Do display. Aynı şey yine. If else if olsa diyor. Şunun sadece else if eğer son ilk buna gitsin, sonra buna gitsin, sonra eğer hiçbir şey olmazsa buna gitsin demiş burada da. Yani yine mantık aynı, hiçbir şey yapmamış arkadaşlar burada. Soru aynı, mantık aynı. Burada yaptırmak istediği şey bu. Zaten bunu da gördük burada. Geçelim bunu. İnternetten kaynaklı da programla kaynaklı biraz gecikmeler var burada. Burada bizden istediği ne? Bu da for'a geçtik arkadaşlar. Burada da for'la başlayacağız. For döngüsüyle. Ya yine for'da hata verir burada kırmızı işaret. End yine yaparsak sonlandırmasında hata almayız. For. Burada ne istemiş ki bizden? Id x eşittir 1'e 7 demiş bize. 1'e 7 ver demiş. Tamam. Çalıştıralım bunu arkadaşlar. Sonra da pause 02'ye git demiş başta zamanlama. Tamam. Çalıştı, kodumuz doğru. Future Brokers for idx legend sağ tarafında diyor. Pause kısmını değiştirsen diyor. Pause'unu buradan 1 yapsak ne olur? Şu grafiğe göre ne değişebilir arkadaşlar? Bir çalıştıralım. Grafik hareketli olduğu için bir saniyede bir hemen değişiyor. Öbürü 0.5'teydi. Ondan dolayı. Burayı 2, 3, 5 yapsak daha da hızlanacak. Daha hızlı bir şekilde gidecek. Ama diyor burayı biz yine 0.2 yapsak. Bu duration kısmı var. Başka neyi değiştirebiliriz? Duration kısmını değiştirebiliriz buradaki. Veya for idx'i değiştirebiliriz. Şuraya alsak. For idx kısmında boşluk bırakıp koysak. Ama buraya hata aldık. Hatada iki nokta koysak düzeldi. Sadece burayı bir çalıştırsak kodumuz çalışıyor büyük ihtimalle. Aynen çalıştı. 12. modülümüz de bitmiş bulunmaktadır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.